Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Anil Mikdad radıyallahu teala anh ma ekele ahadun ta'amen kattu hayran min en ye'kule min ameli yedihi ve inne nebiyyallah Davud aleyhisselam kâne ye'kulu min ameli yedihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Mikdad radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Ma ekele ahadun, hiçbir kimse yememiştir taamen bir yemek, kattu kesinlikle hayran daha hayırlı, min en ye'kule yemesinden, min ameli yedihi kendi emeğinin, kendi elinin emeğinden yemesinden daha hayırlı bir yemek hiçbir kimse yememiştir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani kişinin yediği yemekler içerisinde en hayırlısı kendi emeğiyle kazanıp e, yemiş olduğu yemektir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve inne nebiyallah, muhakkak Allah'ın nebisi Davud Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam ki biliyorsunuz Davud Aleyhisselam hem peygamberdi hem de hükümdardı arkadaşlar. Yani bütün saltanat elindeydi. Öyle olmuş olmasına rağmen devletin hazinesinden bir şey almaz. Ne yapardı? Ee, kendi emeğiyle e, bir şeyler yapıp e, ve onu satar ve bu şekilde geçinir idi. Kâne ye'külü min ameli yedihi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu beyan etmekte. O kendi eli emeğiyle ne yapardı? Yerdi diyor. Yani devletin hazinesinden bir maaş alarak bu şekilde, yani bir para kendisine alarak bu şekilde geçinmezdi. Kendi en, el emeğinden geçinir idi buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diğer taraftan imkanı olduğu halde, yani hükümdar olmasına rağmen buyurmuş oluyor. Ee, tabii bütün peygamberler kendi emeğiyle e, şey yapmışlardır. Burada Davut Aleyhisselam'ı özellikle söylemesinin maksadı, tabii başka peygamberlerden de var. Yani hükümranlık e, üzerinde olan peygamberler, Süleyman Aleyhisselam da öyle e, aynı şekilde, ama Davut Aleyhisselam işte hükümdar olması, e, yani bütün işte devletin e, hazinesi kendi elinde olmuş olmasına rağmen bu şekilde Efendimiz bunu misal vermiş oluyor. Kendi elinde yemesini e, ta- tavsiye niteliğinde Davut Aleyhisselam'ı örnek veriyor. Bütün peygamberlerde elbette bizim için ne vardır? Örnekler vardır arkadaşlar. Kainatın Efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da zaten Rabbimiz beyan etmekte. Üsve-i hasene, güzel örnekler, güzel bir e, yaşam örnekleri. Nasıl yiyeceksin, nasıl içeceksin, nasıl oturacaksın, nasıl gezeceksin, nasıl konuşacaksın, nasıl susacaksın.
Nasıl ticaret yapacaksın, nasıl giyineceksin, nasıl kuşanacaksın arkadaşlar. Hep bütün Efendimizin bütün hayatı bize örnek. Allah Zülcelal Hazretlerimiz tas tamam ona ittibayı hepimize nasip eylesin. Sünnet-i seniye ihya'ya hepimizi muvaffak eylesin. Burada şimdi tabii kişinin kendi elinden, kendi emeğinden yemiş, yemiş olması isteme gibi bir yani basitliği, hafifliği ve hatta alçaklığı diyebiliriz. Yanlış manada anlaşılmasın. Düşüklüğü, basitliği manasında kullanıyorum bu kelimeyi. E, ne yapmış oluyor? E, ortadan kaldırmış oluyor. E, başkasının eline bakmaktan insanı e, kurtarmış oluyor. E, tembellikten, gevşeklikten insanı kurtarmış oluyor. E, ondan sonra asalak yaşamaktan insanı kurtarmış oluyor. Elbette e, ve başkalarına da faydalı olmayı gerektirmiş oluyor kişinin emek sarf etmesi arkadaşlar. Bir emek yapılınca mutlaka insan ne yapıyor işte? Bir şeyler satarken, bir şeyler alırken başkalarına da vesile olmuş oluyor. Ee, yanında birilerini çalıştırmış oluyor ve hatta sattığı kişiler ondan istifade etmiş oluyor. Onların aileleri istifade etmiş oluyor. O da bir başkasına satmış oluyor. Bu şekilde e, o da bir şekilde sizin vesilenizle e, ondan ona, ondan ona çok kimseler faydalanmış olabiliyor arkadaşlar. Veyahut da yanında işçi çalıştırıyorsun e, veyahut da işte çalıştığından vergi veriyorsun devlete, e, ne yapmış oluyor? Vergi gitmiş oluyor. Çok hikmetleri var elbette. E, kişinin tembellikten ve gevşeklikten kurtulması lazımdır. Başkasının eline bakmasından e, kurtulması gerekmektedir. Müslümana yakışan budur arkadaşlar. Ama her zaman söylüyoruz arkadaşlar. E, şimdi okuyan talebeleri sanki bir asalak yaşıyormuş gibi e, zannediyorlar veyahut da öyle addediyorlar. Bu doğru değildir arkadaşlar. Veyahut da bir hoca hocanın e, talebenin başında duran bir hoca efendinin, e, talebeyi okutan bir hoca efendinin maaş almasını gereksiz görenler var. Veyahut da e, sanki asalak yaşıyormuş gibi addedenler var. Veyahut da işte ne bileyim e, bir imam efendinin veyahut da bir müezzin efendinin e, devletten maaş almasını hiç de e, lüzumlu şey olmadığını söyleyenler ve bu şekilde konuşanlar var. Bunlar doğru şeyler değildir arkadaşlar. E, bir kimse talebenin başında durması, talebeyi okutması başka iş yapmamasını gerektiriyor. Başka bir iş yaparsa o talebeyle meşgul olamaz. O talebeyi okutamaz. E, bir imam başka bir işle meşgul olur ise e, cemaatle ilgilenemez.
Vakti vaktinde namazını kıldıramaz. E, ne bileyim cemaatin, e, oradaki mahallenin e, sıkıntılarına e, çare olamaz, merhem olamaz. Arkadaşlar bu işler önemli şeyler. Ya bugün tabii e, imamlar e, sadece bir namaz kıldırıyorlar, başka da bir şey yapmıyorlar gibi şey yapılıyor ise bile arkadaşlar sırf namaz kıldırması bile en büyük şeydir. Bir kimse e, yani bir hoca efendi, bir imam başka asla başka bir şeyle meşgul olmamalıdır. Yani ticaret bakımından diyorum. Helal mıdır? Helaldir tabii yani elbette. Ama e, insanların nezdinde e, o insana maalesef e, doğru bakılmamaktadır. E, onun için insan yani bir imam e, ağırlığını muhafaza etmeli. Başka ticaretle meşgul olmamalı. Başka şeylerle meşgul olmamalıdır. İlimle meşgul olmalıdır. İnsanlara hizmetle meşgul olmalıdır. İnsanlara sohbetle, emri bil marufla, nehyanil münkerle, hayra davetle meşgul olmalıdır. Bunun dışında herhangi bir ticaretle aldı verdiğe e, gitmemelidir ki e, işinde başarılı olsun, insanların nezdinde de elbette itibarlı olsun. Her, her zaman söylüyoruz, bir hoca efendi e, insanların gözü önünde asla temizlik dahi yapmamalıdır diye düşünüyorum ben şahsen. Nefsimizi terbiye için elbette her zaman söylüyoruz. Yani her türlü şeyi yapabiliriz, yapmalıyız. Ama e, bugünkü insanların e, hocalara bakış açısı değiştiğinden dolayı aa işte bizim hoca işte yani bir imam işte bir hoca işte falan deyip insanlar onu e, hor ve hakir görmektedir. İnsan eğer camiyi süpürürken bile görse e, onu hor ve hakir görmektedir. Öyleyse bu hoca efendinin elinde süpürge değil, bu hoca efendinin elinde kitap olmalıdır. Fıkıh olmalıdır, tefsir olmalıdır, hadis olmalıdır, insanlara vaaz etmelidir, irşat etmelidir. Allah Zülcelal Hazretlerimiz bütün hoca efendilere bunu nasip eylesin, bizlere de nasip eylesin. İnsanlara hizmette kusur etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. İnsanları hayra davet edecek, insanları irşat edecek en büyük vazifedir arkadaşlar. Bundan daha büyük bir vazife yoktur. İnsan ne yapıyor ki e, diye e, bu hoca efendilerin yaptığı bu işler asla küçümsenmemelidir. Bir insanın imanında zafiyet var ise e, emri bil maruf, nehy an münker, hayra davet, insanları okutmak, Kur'an öğretmek, ilim öğretmek, hadis öğretmek, tefsir öğretmek, fıkıh öğretmek ne yapılabilir? Eğer bir insanın imanında zafiyet var ise Bunlar ne, yapal- ne yapılabilir? Küçüm, küçümsenebilir. Yani bunu küçümseyen bir kimsenin imanında elbette zafiyet vardır diyorum ben. Yani ben demiyorum, bütün kitaplardan bunu çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu yapılan iş en büyük iştir. Bak bir doktor insanın e, ne bileyim hayatının e, güzel idame ettir, ettirilmesi için, şifa bulması için gayret ediyor. Allah razı olsun, bir şey demiyoruz. Ama ne kadar sonsuz bir hayat değil, seksen senelik bir hayat. Bak bir doktor bile, bir mühendis bir, bir kimsenin bir işini görüyor. Bir işte usta bir işini görüyor işte. Bir senelik, iki senelik, yani hepsi farklı farklı. Bazısı beş senelik bir fayda sağlamış oluyor. Bazısı ömür boyu diyelim. Bir doktor diyelim ömür boyu işte şifa oluyor. Olabilir. Ama ne kadar? seksen senelik. Ama bir hoca efendi arkadaşlar sonsuz hayatın iyi geçmesi için o insanlara hizmet ediyor. Onun için asla bu küçümsenmemeli. Asla bu, bu noktada insan böyle yanlış bir anlayışa e, sebebiyet vermemeli. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimizi e, yani doğru anlayışa sevk etsin. Rabbimiz.